Klaket hazır.
Kayıt akıyor.
Sinefil bölüm on iki.
Alfred Hitchcock, sessiz sinema, sinema sanatının en saf halidir der. Sinemanın icadı olarak kabul edilen bin sekiz yüz seksen dörtten sesin geldiği bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar sayısız film çekildi. Dertlerini hareketler ve jestlerle anlatan bu filmler çoklarına komik gelebilir. Lakin onlar olmasaydı sinema asla bugün geldiği noktaya erişemezdi. Komedilerin ön plana çıktığı sessiz sinema döneminden yalnızca komedileri değil, her tür şaheseri inceleyip dönemin değerini daha iyi anlayalım istedik ve sessiz sinema şaheserlerine giriştik.
Sessiz film adı üstünde sesin ne çekim sırasında ne de sonrasında kaydedildiği, tümüyle hareketli görüntülere dayanan bilinen en eski film türü. Hikayenin tamamen diyalogsuz anlatılmak durumunda olduğu bir nevi meydan okuma.
Oyuncular pandomim mantığıyla vurgulu bir beden dili, abartılı jest ve mimiklerle canlandırıyorlar karakterlerini. Ve belli fasılalarla karşımıza gelen ara yazılar var olup biteni anlamamız için. Yanılıyor muyum?
Çok haklısın. Hepsi bu. Sesli ve diyaloglu bir filmi gözlerimizi yumsak dahi takip edebilecekken sessiz bir filmi pür dikkat izlemek durumundayız yani. Cazibesi biraz da burada yatıyor ama. Seyirciden yoğun bir katılım talep ediyor sessiz film.
Hareketli görüntü ve sesi birleştirme fikri sinemanın doğuşuna kadar gidiyor. Sonradan ortaya çıkmış bir şey değil, değil mi?
Hayır değil. Ne var ki teknik olarak ancak bin dokuz yüz yirmilerin sonuna doğru mümkün hale geliyor. Sinema endüstrisinin tüm kaderini tayin eden Vitaphone isimli buluş sahne alıyor. Vitaphone sesleri filmden bağımsız olarak kendi diski üzerine kaydediyor ve bu kayıtlar filmle eş zamanlı olarak çalındığında ilk konuşan filmler ortaya çıkıyor.
bin dokuz yüz yirmi yedi yapımı Caz Şarkıcısı adlı ilk sesli filmin vizyona girmesiyle adeta yer yerinden oynuyor. Sayısız sessiz film şirketi, yönetmeni ve oyuncusu on yıldan kısa sürede tamamen ortadan kayboluyor.
Maalesef öyle. Sessiz filmler Lumière kardeşlerin bin sekiz yüz doksan beş yılında gerçekleştirdikleri ilk toplu gösterimden başlayarak genellikle bir piyanistin canlı icra ettiği müzik eşliğinde gösteriliyorlar. Özellikle bin dokuz yüz onlu yıllardan itibaren büyük sinema salonlarında seyirciyle buluşan büyük filmlerse hayli kalabalık orkestralar tarafından müziklendiriliyor.
Böylelikle dramatik tonun belirlenmesinde müziğin rolü daha o yıllarda şekillenmiş oluyor.
Kesinlikle.
Sessiz filmlerde projeksiyon hızı saniyede on iki kareden yirmi altı kareye kadar değişkenlik gösterebiliyor. Genellikle tercih edilen hız ise saniyede on altı kare. Projeksiyon hızına özellikle dikkat edilmediği durumlarda oyuncular aşırı yavaş ya da aşırı hızlı görünüyor ki bu da sessiz sinema ile ilgili en çok baş ağrıtan konuların başında geliyor.
İzninle ben de yeni öğrendiğim bir şey paylaşmak istiyorum. Mavinin geceyi, sarınınsa gündüzü betimlediği renk tercihleri de yine sessiz sinema döneminin alameti farikalarından. Filmler bunun için boyanıyor.
Evet ve David Wark Griffith gibi bazı öncü yönetmenler farklı renkleri anlatımın bir parçası olarak düşünüp özel efekt gibi kullanmak yoluna gidiyorlar. bin sekiz yüz seksen dört bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında yaşanan sessiz film döneminin özellikle son on yılında filmlerin görsel açıdan olağanüstü bir çizgi yakaladığını söylemek mümkün. Bu filmlerin pek çok kez en az ikinci, üçüncü kez çoğaltılmış, dolayısıyla da eskimiş kopyalara sahip olduğu bir gerçek. Yine de çağın çok gerisinde ilkel filmler olduklarını düşünmek büyük hata.
Senin söyleyeceğini tahmin ettiğim şeyi ben söyleyeyim. Göbeğimizi tuta tuta güldüğümüz, gözyaşlarımıza mendil yetiştiremediğimiz, sanatsal ve teknik açıdan büyülenerek izlediğimiz sayısız sessiz film var. Sinefil olmak, sinemanın her dönemini ve türünü kucaklamaktan geçiyor. Sessiz filmlere kayıtsız kalmamak gerek.
İmzamı atıyorum bu söylediğinin altına. Ağzına sağlık. Lakin bu kadar lakırdı yeter. Hadi gel sessiz film şaheserlerinden hatırlayabildiklerimizi hatırlayalım hızlıca.
Anlaştık. Bir sen bir ben. Önce sen başla.
Sinema dili ve grameri dediğimiz şeyin temellerini atan, dolayısıyla da sinemayı sanat yapan isimlerin birincisi David Wark Griffith. Intolerance da yönetmenin üç saatlik büyük başyapıtı.
Yine büyük bir başyapıt olan Bir Ulusun Doğuşu'nun ırkçı bir film olduğu yönündeki eleştirilere cevabı Griffith'in. Zira hoşgörüsüzlüğü anlatıyor. Bunu da Babil, İsa ve Bartolomeo katliamı ve modern Amerika'yı paralel olarak işlediği dört ayrı hikaye üzerinden yapıyor. Alman ekspresyonizmi resimden mimariye, oradan da sinemaya sıçramış bir akım. Doğrudan gerçekliğe tepki olarak ortaya çıkıyor ve neredeyse her şeyin deforme edildiği çarpıtılmış bir dünya resmediyor.
Deli bir doktor ve sözünden çıkmayan uyurgezer hizmetkarının hikayesini anlatan Doktor Caligari'nin muayenehanesi de türün en önemli örneği olarak beliriyor. Büyüleyici bir asimetrinin hakim olduğu iç karartıcı bir dekorda bir dizi cinayet izliyoruz ve sinema tarihinin ilk sürpriz finallerinden biriyle adeta mest oluyoruz.
Beyaz perdenin ilk ünlü vampiri Nosferatu, Alman ekspresyonizminin bir diğer parlak örneği. Sessiz sinemanın büyük yaratıcılarından Murnau'nun Drakula'nın film haklarını alamayınca bir takım değişikliklere giderek çektiği korsan bir uyarlama.
Max Schreck'in olağanüstü bir başarıyla canlandırdığı vampir bugün bile izleyen herkesin tüylerini diken diken ediyor. Ayrıca Murnau'nun dahiyane gölge ve karaltıları ise bu filmden sonra neredeyse tüm korku filmlerinde tekrarlanıyor. Bir gemi tayfasının çürümüş et yemeyi reddedip ayaklanması, giderek Çarlık rejimine karşı baş gösteren bir isyanın sokaklara taşması ve ardından gelen polis katliamını anlatır Potemkin Zırhlısı.
Rus sinemasının Andrei Tarkovski'ye kadarki medarı iftiharı Sergei Eisenstein'in elinden çıkan film, gerek istiareli anlatımıyla, gerekse akıllara durgunluk veren mizansen duygusuyla tastamam bir sinema mucizesi. Odessa merdivenlerindeki katliam sahnesi de hiç kuşku yok ki hareketli görüntü sanatının zirvesi. Kariyeri boyunca Chaplin'le karşılaştırılmış bir diğer sessiz sinema dehası Buster Keaton'ın eşi benzeri olmayan aksiyon sahneleriyle gözlerimizi yuvalarından uğratan inanılmaz filmi General var sırada.
Orduya katılmak ve Amerikan İç Savaşı'nda çarpışmak isteyen fakat mühendis olarak daha faydalı olacağı gerekçesiyle orduya alınmayan Johnny Gray'in hikayesi General. Aşık olduğu kadın yani Annabelle onu korkaklıkla suçlayacak fakat sonunda bunu yaptığı için mahcup olacak. Yıldız Savaşları'ndan Blade Runner'a bilim kurgu türünün bütün önemli örneklerini etkilemiş türün ilk büyük örneği Metropolis. Alman ekspresyonizminin son meyvesi.
Fütüristik bir şehir dekorunda geçen Metropolis, işçilerle patronlar arasında baş gösteren sosyal çatışmayı giderek kapitalizmi masaya yatırıyor ve bunu sinema sanatının bütün enstrümanlarını sonuna kadar kullanarak alabildiğine yaratıcı bir şekilde yapıyor. Hele o tasarımlar gerçekten emsalsiz.
Abel Gance'ın bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli altı saatlik uzunluğuyla da bilinen efsanevi Napolyon biyografisi. Tarihin en ilginç askeri ve siyasi karakterlerinden birinin hayatındaki dönüm noktalarını çocukluğundan başlayarak anlatan bir nevi belge film.
Gance'ın bin dokuz yüz yirmi yedi itibariyle sinemada kullanılan tüm çekim ve kurgu tekniklerinden faydalandığı bir gövde gösterisi. Ekranın üçe bölündüğü ve pek çok mizanseni aynı anda izleyebildiğimiz o şiirsel finali unutabilir miyiz? Danimarkalı yönetmen Carl Theodor Dreyer'in belki de bir kez daha tekrarlanmamış bir sadelik ve gerçeklik duygusuyla çektiği gelmiş geçmiş en önemli Jeanne d'Arc uyarlaması.
Dreyer'in klasik Jeanne d'Arc hikayesine getirdiği estetik yorum ve René Falconetti'nin izleyeni bir seferde kendisine hayran bırakan müthiş oyunuyla sarsıcı bir sinema deneyimi. İnsanın ruhuna dokunan filmlerden biri. Büyük sinemacı Louis Buñuel ve büyük ressam Salvador Dali'nin o tuhaf zihinlerinin ürünü bir Endülüs köpeği. Sinemada gerçeküstücülüğün ve deneysel sinemanın kapılarını ardına kadar açan devrim gibi bir film.
En meşhuru bir insan gözünün usturayla boydan boya kesildiği bölüm olmak üzere sayısız imajın harmanlanmasıyla oluşan bu film bir rüya gibi düşünülmeli ya da bir kabus. Sadece sessiz sinemanın değil, sinema sanatının ağababası Charles Chaplin'in son sessiz filmi bin dokuz yüz otuz bir yapımı Şehir Işıkları'nı da unutmadık tabii ki. Yeşilçam'da dahil olmak üzere dünyanın dört bir tarafında tekrar tekrar anlatılacak bir hikaye.
Bizim sokak serserisi kör bir çiçekçi kıza aşık oluyor. Gelin görün ki kız adamı zengin sanıyor. Hal böyle olunca da kızın gözlerini açtıracak operasyon için gerekli parayı bulmak başa düşüyor. Ve nihayet o an, kızın onu ilk kez gördüğü an, yedinci sanatın en büyülü anlarından birine dönüşüyor.
Bu hafta sessiz sinemanın şaheserlerini sinema yazarı Melis Behli ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz hemen ilk filmimizle başlayalım. Ay'a Yolculuk ilk filmimiz.
Ay'a Yolculuk, Méliès'nin belki de en tanınmış filmi. Georges Méliès öncesinde e, kendi sahnesi var, e, çeşitli trikler yapıyor, işte sihirbazlık numaraları falan yapıyor. Ardından sinema çıktığında e, Lumière kardeşlerden kamera almaya çalışıyor. Onlarla tam anlaşamıyor, kendi işini yapmaya karar veriyor. E, ve sinemada hem ilk bilim kurgu kabul edilen bir film bu, hem de hani şu gördüğümüz imge muhtemelen filmi gören görmeyen herkesin bildiği, sinema tarihinde yer etmiş bir imge, e, ayın gözüne e, geminin batması.
Hı hı.
E, Geçtiğimiz sene Hugo ile tekrar hatırlandı Méliès orada bir karakter olarak ama bir yandan bu filmin ilginç bir tarafı da teknik olarak müthiş. Yani bin dokuz yüz ikiden bahsediyoruz. Kamera denen şey zaten yedi yıldır var. Yani ilk defa bazı şeyler fark ediliyor. Özel efektlerin bir sürüsünü Méliès e, kazara buluyor. Çeşitli mitler, hikayeler var buna dair. Ama bir yandan da tam da dönemin böyle bir sömürgeci Avrupalı zihniyeti de var bu filmde. Çünkü bu adamlar, ki adam hepsi tabii, kadın yok <laughs> böyle bir bilim e, hikayesinde. Ay'a gidiyorlar. Ay'daki yaşayanlarla tanıştıklarında direkt onları öldürmeye başlıyorlar. Sonra orayı böyle bir neredeyse işgal edip e, işte burasını da keşfettik diyerek Fransa'ya geri kaçıyorlar. O açıdan da e, sömürgeci Avrupa zihniyetinin e, Ay'a kadar uzandığını görmek için e, oldukça ilginç bir film. Ama dediğim gibi teknik açıdan o kadar o dönem için inanılmaz ki e, yine de tabii ki çok önemli bir yeri var.
Büyük Tren Soygunu şimdiki filmimiz.
Evet, Edison filmi de diyor tepesinde. Gerçi yönetmeni Porter, Edison'un yanında çalışanlardan biri. Ama Amerika'da sinemaya başlatan aslında Edison. Ee, sinema salonunda gösterim değil ama birer kişilik böyle seyredilen küçük makinaları falan ilk o keşfediyor. Avrupa'da ama Lumière'ler daha hızlı davranıyorlar böyle bir salonda gösterme işinde. Sonra da Doğu kıyısındaki ilk büyük stüdyoyu kuruyor ama bu tabii stüdyo dışında filmin çoğu çekilmiş, trenin üstünde. Ee, şu arada ufak bir özel efekt oldu bile, hatta dövdüğü adamı bir makete döndürdü ve aşağı attı.
Hı hı. Evet. Makete döndü.
Burada da hani mesela bu özel efekt gibi biraz evvel gördüğümüz Méliès'in yaptıklarından muhtemelen daha tam da haberdar değiller iki taraf, Fransa Amerika arasında.
Hı hı.
Ee, hani bunlar da yeni geliştirilen özel efektler. Kamerayı bu kadar rahatlıkla dışarı çıkarma, tabii Lumière'ler dışarıda çekiyor ama burada bir hikaye var anlatılan. Sadece hani bir mekanın böyle bir kaydı değil. Hikayeyi olduğu gibi dışarı alıp tren yollarında, işte ormanlarda çekim yapmak o dönem için yeni bir şey ve burada kameranın hareketini de ilk defa görüyoruz aslında. Kamera sabit dursa bile pan yapıyor, bir taraftan bir tarafa dönüyor.
Filmlerimiz Cabiria ile devam ediyor.
Cabiria bin dokuz yüz on dört İtalya e, yapımı. E, bu filmden önce de yapılmış çeşitli tarihi filmler var İtalya'da. Sonuçta kocaman bir Roma tarihi var orada, pek çok hikaye var anlatılabilecek. Ama bu filmle beraber iyice büyüyor işler. Tam da bu epik dediğimiz, işte spectacle dediğimiz büyük setler, işte görkemli e, yüzlerce figüran vesaire tipi sinemanın belki de ilk örneği kabul ediliyor. Ee, Bir önemi de Griffith'in bunu görüp bunun üzerine intolerance'ı, hoşgörüsüzlüğü yapmaya karar vermiş olması. O kadar etkileniyor ki bu filmden. Çünkü hakikaten işte kaçırılmış bir kız var. Ee, onu korumaya çalışan bir bakıcısı var, işte çeşitli bölgelerde devam ediyor hikaye, bir sürü maceralar, şunlar bunlar. Bir sahnede de çocuklar bir tanrıya kurban ediliyor. O da hani daha sonraki senelerde Indiana Jones falan gibi böyle işte yer altında çeşitli kült ayinleri falan gibi sahnelerin prototipi bir nevi. Yani şu baktığımız bin dokuz yüz on dört yine sinemanın ilk yirmi yılı bile daha bitmemiş. Tamamen artık hani setler yerleşmiş, kamera artık hareket etmeye başlamış, e, aksiyon sahneleri mevcut. O yüzden e, hakikaten etkileyici bir film bu da.
Sıradaki filmimiz Ana.
Ana, Pudovkin'in bin dokuz yüz yirmi altıda Gorki'nin romanından uyarladığı bir film ve e, Sovyet döneminin e, tam da o e, propaganda filmlerinin yapıldığı döneme ait. Bir yandan tabii herkes Eisenstein'ı daha çok tanıyor. Eisenstein'ın e, filmleri Potemkin Zırhlısı başta olmak üzere e, sinema tarihine mal olmuş. Ama bu filmde aslında e, Sovyetlerdeki e, rejimin daha benimsediği tarzda bir film. Çünkü Eisenstein'ın filmlerinde bütün halk kahraman olduğu için seyircilerin böyle birebir e, özdeşebileceği, daha yakın hissedebilecekleri, daha kolay izlemelerini sağlayacağı karakterler yok. Buradaysa bir aile üzerinden, e, ki baba ölecek yakın zamanda, anne ve oğul üzerinden e, halkın devrime nasıl katıldığını anlatıyor. İşte oğlan zaten devrimcilerin tarafında, anne önce onu korumaya çalışıyor, karşı çıkmaya çalışıyor ama en sonunda o da katılıyor devrimcilerin arasına.
Hı hı.
Ve e, bir yandan hani sinematik dili, kurguyu kullanışı tam da o dönemde yapılan bu gayet ileri e, bir seviyeden, hiç ara yazıya ihtiyaç olmadan derdini anlatabiliyor. Zaten Pudovkin, Eisenstein, e, onların hepsi e, Moskova'da beraber çalışıyorlar, e, oturuyorlar, düşünüyorlar, konuşuyorlar.
Hı hı.
O dönemin geliştirdiği sinema anlayışının örneklerinden biri Pudovkin'in Anası da.
Ve sırada son filmimiz Kameralı Adam.
Evet, bu da e, hala Sovyet e, sinemasındayız ve e, çok deneysel bir çalışma bir yandan. Çünkü şimdi gördüğümüz filmin başlarından e, bir bölüm. Bir belgesel aslında bu. Bir, e, bir nevi Sovyetlerin hayatında bir gün.
Hı hı.
Zaten başında da yazılar çıkıyor. Bu işte oyuncuları e, hikayesi olmayan bir filmdir diye. Ve sabah insanların uyanmasıyla başlıyor. Odessa, işte Moskova, bir sürü değişik şehirde çekilmiş.
Hı hı.
Ee, Gün boyunca neler yaşanıyor, arada işte evlenenler, boşananlar, ölenler, doğan çocuklar, şehirlerden görüntüler ve bir yandan da hani film olduğunu sürekli bize hatırlatan, işte deminki o kamera ve göz benzetmesinde olduğu gibi arada bir noktada şimdi olduğu gibi ikiye bölen, işte her türlü e, tekniği deneyen, kameramanını gösteren, başka zaten karakter yok filmde, kameramanı görüyoruz ara sıra, ara sıra kurgucuyu görüyoruz çünkü bir noktada film duruyor ve e, kare kare ilerlemeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
O noktada kurgucuya kesiliyor. Yani tekrar bakın bu film böyle yapılıyor diye. Tam da o Sovyet e, döneminin işte mekanizmaların nasıl işlediği, sanatçının bir aynı zamanda mühendis olması gerektiği gibi e, fikirleri de barındıran bir film.
Kestik.